Hoş geldiniz hacılar. Genelde aracı olanlar geliyor herhalde ha. Merhabalar, hepinize hoş geldiniz. Arkadaşlar yani sorusu olan varsa bagaj hacmi olsun, kaput, içerisi, sinyaller, minyaller hepsini açarız. Amacımız zaten gruptaki amacımız size yardımcı olmak. Aracın önden görüntüsü böyle. Şöyle göstereyim. Şöyle yandan geçeyim. Bayiye gidemiyorsunuz ama en azından buradan size biraz yardımcı olmuş oluruz. <laughs> Doğru söylüyorsunuz. Çok yükselmiş fiyatlar ya. Arkası, bagajı açayım. Bagaj kumandadan da açılıyor zaten de. Bagaj genişliği şu şekilde. Biraz kirli, yağmur yağdı. Yani aşağı yukarı bir parmak büyüklüğünde. Aynen. Zaten siyah tavan olduğu için benimkisi buralara siyahlar iniyor. Bagajın yarısı da siyah. Çekecekleri var. Buradan çekip şuradan kapatabilirsiniz. Bana biraz arka kapı ufak geldi. Evet, 309 litre <laughs> Nurullah. Yani ne bileyim, bana mı öyle geldi? Biraz arka kapı, yani şu giriş biraz ufak geldi ama
Ülkemizde koronavirüsle mücadele çok basit önlemler yayılmasını
yine de iyi yani. Benim boyum 1.73.
sorun küresel.
Ön koltuk bana göre ayarlı.
Türkiye'yi koronavirüsün yayılmasından koruyacak 14 kural. Ellerinizi sık sık su ve sabunla en az 20 saniye boyunca ovarak yıkayın.
Kesinlikle katılıyorum size.
Öksürme ve hapşırma sırasında
Şu an Clio 5 çok cazip fiyatları. Kaputu da açayım size de.
ellerinizle gözlerinize, ağzınıza ve burnunuza dokunmayın.
Kaput bu şekilde. Bir dakika bekleyin. Evet.
Markası neymiş? Varta. Akümüzün markası Varta. Ben de ilk defa bakıyorum. Evet. Bir 3 silindir motor biraz sarsıntılı çalışıyor gördüğünüz gibi. Ama artık hissettirmiyor yani. Araba kullanırken hissetmiyorum. Şöyle bakabilirsiniz. Yavaş yavaş geçiyorum. Clio'da şu yok. Şu kapak yok. Çok boş duruyor o yüzden. O kapak olmaması. Altı böyle, evet. Altında nedense hiçbir izolasyon yapmamışlar. Onu ben de anlamadım. Niye yapılmamış? Gerçekten biraz kötü duruyor. Burada bir izolasyon olması lazımdı kaputun altında. Bir de farları açayım, sinyalleri açayım size.
Alacağınız tedbirlerden daha güçlü değildir.
Arkadaşlar bu arabanın en güzel tarafı şu. Şu vites. Şurada bir tuşu var. Tuşu şu an kapılar açık var diye ötüyor. Böyle çok basit yani kullanması. P'ye bastığınızda da park ediyor. Yok ya, orijinal paspası alamadık. Farlarımızı açalım. Farlarımız auto'daydı. Normale alayım. Şu an normal aldım. Hadi araç kaç binde göstereyim şöyle. Kaç olmuş? 759. Ha, farları gösterecektim. Ama şu kaputu kapatayım da öyle göstereyim ya. Arabanın farları bu şekilde arkadaşlar. LED'ler. Sinyalleri yakayım. Sinyaller şuradakiler sarıya dönüyor. Bir de yan aynadakiler şuralar sarı yanıyor. Bir sola sinyal vereyim. Gözükmüyor mu? Gözükmesi lazım. Bende gözüküyor ama sizde gözükmüyor demek. Ya zaten sinyalde bir burası farklı yanıyor. Bir de şurası var. Bagaj kapağı. Aynadaki kör nokta uyarısını göstersene. Hacı benim araba elegans olduğu için bende yok. Sizde var o. Bagaj kapağı ayarı bende dengesiz. Boşluklar farklı. Bagaj kapağı.
Yani ben sadece sol kapıda sıkıntı yaşıyorum, dengesiz. Onu da götüreceğim şeye. Firmaya götüreceğim. Bostancıoğlu'ndan aldım ben aracı. Bir baktıracağım bayiye. Ama bagajda ben bir sıkıntı yaşamıyorum. Yok, Elegance'da yok hacı, kör nokta. Auto'ya alalım. Doğru diyorsun abi, kapamayayım ben. Dörtlüler de bu şekilde. Hem aynalarda yanıyor, aynalarda, hem farların altında yanıyor. Başka gösterecek ne var? Zaten şerit takip muhabbeti falan, kameralar hepsi burada. Dikiz aynası. Ya biraz arabada jantlar hafif kalmış. Ben pek jantları beğenmedim. Bir de dediğim gibi arka kapı sanki biraz ufak gibi geldi bana. Benim tek şeyim. Elegance'da koltuklar biraz bence zayıf kalmış. Yani Ultimate'de daha güzel koltuklar, deri. Yani ne bileyim biraz daha farklı yapabilirlerdi koltukları. Basit gözüküyor. Bu da bagaj şeyini, torpido. Kolçağı göstereyim. Evet, yedek anahtar dediğiniz gibi. Kolçak da bu şekilde. Yani Elegance'da daha farklı. Dijital klima var. Bizdinki analog Elegance'da. Başka da gösterecek ne var? Burada ses yerleri var. Aynen. Aynen, Elegance'da geri dönüş de yok. Araç çıkarken aç, otomatik açıyor. Elle kapatma. Vallahi ben de bilmiyorum onu ya. Aynısı bak benim arabada da şu an açık zaten bak. Hatta bir istop edeyim. Göstereyim. Sizin dediğiniz muhabbet şu arkadaşın dediği. Hacı bizim araba sizin arabaya göre boş ya. Elegance bu. Bakın şimdi bu arabadaki muhabbet şöyle. Ben araba marş basacağım.
Bastığım anda hayret, AC açık kalmadı. Normalde AC hep açık kalıyor. Kapatıyorum özellikle arabayı stop etmeden ama nedense arabayı her çalıştırdığımda AC açık kalıyordu. Öyle bir sıkıntı vardı. Birkaç arkadaş bana yazdı onu özelden. Ama şu an yapmadı. Tekrar stop edip bir daha çalıştıracağım. Ha, Nurullah maalesef kamera yok ya bizde. Bak bu sefer açık bıraktı. Yani şu AC neden yanıyor bir türlü çözemedim. Hacı takayım geri vitese. Bizim geri vites böyle bak. <laughs> Parka basıyorum. Zaten otomatik park alıyor kendini. Şu AC sıkıntısı var. Ben onu çözemedim. Zaten start stop, şerit takip, park asistanı. Onun haricinde başka araçta gösterecek bir şey yok. Göstergeler şu şekilde. Evet, göstergeleri göstereyim. Yaptığım kilometre, yaktığım şeyler. Şehir içi biraz bugün işe gelirken yoğunluk vardı. Trafiğe girdim. Kontroller, denetlemeler vardı. 38 kilometrede 4.6. Vallahi yok acı. İkinciye bakalım. 487 kilometre yol yapmışım buna da. 5.7 yakmış. Ortalama hızım 50 olmuş. Dediğim gibi şehir içi şehir dışı karışık. Yakıtlar bence oldukça iyi. İlkine bir daha döneyim. 59 kilometre, 39 kilometre hızla 4.6. Yani yakıt beni üzmüyor. Hatta bayağı da sevdim. Evet, Elegance'e koymamaları bence de saçma. Evet. Ya birkaç özellik daha farkı var ama sonra ne var? Ya güzel tarafı şu arkadaşlar arabanın. Mesela yolda gidiyorsunuz. Şu müziği kapatayım da. Hızı sabitlediniz. Hız sabitlemesini şundan yapıyorsunuz, şu tuştan. Şuradan da arttırıyorsunuz. Şu nem tuşuna iki kere bastığınızda trafik levhalarını okuyor araç. Trafik levhalarına göre hızını arttırıyor veya düşürüyor. Örnek veriyorum, yolda giderken siz arabayı 100'e ayarladınız. Hız sınırı 90'a düştü. Arabayı 90'a çekiyor. Gittiniz sonra 120'ye çıktı. Aracı 120'ye kadar hızlandırıyor hızını, arabanın hızını. Yani bu bence çok güzel bir şey. Evet, motor açıldıkça daha da düşer.
O 7.2 dip gaz. Ben daha dip gaz birkaç kere denedim. Fazla bir şey yapamadım. Onun haricinde arabacının orijinal paspasları var bende. Daha yeni şeylerini alamadım. Vallahi bayilere geldi mi gelmedi mi bilmiyorum. Ya aracı cam tavan olanlar daha güzel tabii. Bizim cam tavan yok. Ya yakıt açısından güzel. Bu yakıtı şanzımanı zaten Citroen'de ben biliyorum. Ben Citroen C3 kullandım. Eat8 yoktu da EAT6 vardı onda. Çok az yakıyordu araba. Ben şöyle söyleyeyim. Ben Ankara'ya falan gidiyordum. Amin inşallah. Ankara'ya gidiyordum. İstanbul-Ankara arası. Ortalama yakıtı ben size söyleyeyim. 90 kilometrede 4.1 mi 4.2 ile mi ne gidiyordum Citroen C3 ile. 90-95 sabitliyordum. Çok az yakıyordu. Hani en son aldığımda 280 kilometre yola 60 litre benzin koymuştum. O zaman kaç alıyordum hatırlamıyorum da geçen sene yazın benzini. Yani motor ve şanzıman konusunda kesinlikle arabaya güvenebilirsiniz. Onun hakkında hani bir şüphe oluşmasın aklınızda. Hatta gölgelik bile kalmasın. O derece iyi. Onun haricinde zaten sisler de led. Yani tek beğenmediğim yer ne bileyim o arka kapı, bir de benim hoşuma gitmeyen jantlar. Evet ya, bir de sesi çok güzel. Krom çıta mı? Krom çıta. Evet yani krom çıta olsa daha da güzel olur. Jantlarla bir uyum sağlayabilir. Evet, yedek anahtar öyle. Kesinlikle geliştiririz ya inşallah. Grubumuz biraz daha büyüsün. Herhalde bir de zaten Ultimate'de Nurullah, sizin Ultimate'de şurada da yanıyor far. Bizim oralar yanmıyor. Cam tavan opsiyon ama benim aracımda cam tavan yok. Benimki siyah tavan sadece. Yani araç aslında küçük değil. Araç büyük. Yani yan mı tutmam gerekiyor, nasıl tutmam gerekiyor bilmiyorum da. Yani aracı şöyle gösterirsem araç aslında büyük, öyle küçük değil. Büyük yani araç. Ben eski kasa Renault Clio ile denk geldim. Yan yana koydum arabayı. Bayağı küçük duruyor yani Clio bunun yanında. Eski kasa Clio.
Hacı ben Ultimate, yani Ultimate al derim ama yani şu özel seriler var ya, özel serilerin otomatik vitesini, yani Ultimate'e 170 milyar vermek bilmiyorum ne kadar doğru olur da 155 milyar alabiliyorsan 100 beygirlik Ultimate'den daha fazla donanımlı araçlar var şu an özel seri. Kesinlikle tavsiye ederim. Evet, biraz fazla zam geldi. Ama Mercedes'e %20 zam gelmiş. Ben baktım, bayağı sayfaları inceledim. Bayağı da takip ediyorum. Citroen de keza öyle, Peugeot öyle. 20 milyar zam gelen arabalar var. Sadece bu ay içinde. Yani bu da kur ve kur farkından kaynaklanıyor. Bir de üretim yok. Yakın zamanda Ford Puma gelecekti. O araç bile gelmedi. Yani güzel kar ettirdi. Burası neresi? Sarıyer. Güzel yer, evet. Üçüncü köprünün yakınında. Vallahi koronadan deniz trafiği bile yok arkadaşlar. Burası normalde boş kalmaz. Bayağı bir gemi olur. Gemi sektörünü bile etkilemiş. Şu gördüğünüz arkadaki ağaç 400 yıllık ağaç. Yaşı 400 yılın üstünde. Yani zaten artık arabalar düşecek gibi ve düşeceğe benzemiyor arkadaşlar. Araçların düşmesi için vergi matrahı düzenlemesi gerekiyor. Vergi matrahı nedir? Yani bu arabaları şu an önceden USB yoktu. Farklı, yani ben size ne diyeyim başka donanım, işte şerit takip sistemleri yoktu. Ona göre vergi matrahı düzenleniyordu. Şimdi bu araçlarda artık bu arabalar standart olmaya başladı. Standart olunca vergi dilimine giriyor. %45, %55, %50. Ne kadar çok donanım olursa vergisi arabanın o kadar çok artıyor. Bizim vergi matrahımız gerçekten eski sistemdeki arabalara göre. Yani 2000'li yılların arabasının vergisine göre. O yüzden çok yükseliyor araba fiyatları. Ama vergi düzenlemesi gelirse arabalar için o zaman arabalar bir 10 lira 20 lira aşağı düşer. Benim tahminim. Ama vergi matrahı düzenlemesi olur mu bilmiyorum. Ama gerekiyor, şart yani. Çünkü vergi sistemi araba için söylüyorum çok eski sisteme göre, eski arabalar için. Ya ben en son Fiat'ta falan gördüm bu Fiorino'da. Adamlar USB söküyorlardı. 3 lira 5 lira arabanın değeri düşüyormuş. Sadece USB girişi ya, bu kadar fark eder mi? Yani o yüzden araba piyasası daha farklı bir şekilde düşmez tahminimce. Zaten çoğu arabalar şu an üretilmiyor arkadaşlar. Yani yakın zamanda Citroen'in yeni arabası gelecekti. Yeni C3'ü. Ama çıkmıyor araç.
Kesinlikle araba zaten çok yatkın arkadaşlar. Bakın. Şimdi araba sporluğu o kadar yatkın ki şu tamponu görüyor musunuz? Çoğu yerde bu tampona, bu altına bu lipi takıyorlar. AC sorunu, evet, onu ben bir bayiyle konuşacağım. Görüyorsunuz değil mi? Bakın. Şu arabayı bassanız şu lip, bunu parayla takıyorlar normalde, kaç para. Yani orijinalde bir kere bu var. Bir de spoiler var araçta. Araç yandan falan çok efsane duruyor. Yani zaten o lipi görüyorsunuz tamponun altında. Orijinalden adamlar lip gibi koymuşlar onu oraya. Yani zaten adam spoiler da koymuş. Ultimate'lerde zaten 17 jant elmas kesim jantlar var. Her türlü oynamaya yatkın araba yani. AC sorunu nasıl çözeceğiz? Klima sorunu derken bu her start yazdığımızda açık kalması mı? Ramazan Bey. Yani onu diyorsanız o yani benim araçta da var. Onu ben bayiyle görüşeceğim. Senin gibi birkaç arkadaş daha bu klima için bana sordu. Her stop arabayı çalıştırdığımda, marş bastığımda AC açık kalıyor diye. Yani büyük ihtimal yazılımsal, hani güncelleme gelmesi gerekiyor. Onu da şikayet, Opel'in sitesine girip şikayet yeri var. Hatta size şifre vermişlerdir. My Opel diye. Oradan plakanızı giriyorsunuz. Evet, hep açık kalıyor. Plakanızı giriyorsunuz. Oradan öneri görüşü bildirin. Bir de bayinizle görüşün. Ben de bayiyle görüşeceğim. Ona göre güncelleme gelir arabaya. Yani düzelir. Hatta senin için son kez deneyeyim. Ondan sonra yayını kapatacağım. Şimdi bak mesela kapalı. AC şu an açtım. Şu an kapalı. Arabayı stop ediyorum. Ettim. Anahtarı aldım. Bekleyelim, ekran gitsin. Taktım. Bakıyorum şu an. Bak görüyor musun? Şimdi açmadı. Bazen açıyor, bazen açmıyor. Ben de anlamıyorum yani. Bunun bir mantığı var veya mantıklı bir açıklaması var. Onu da bilmiyorum. Dediğim gibi bayiyle görüşmek lazım. Oldu arkadaşlar. Yayınıza katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.